Muhasebe derslerinde konumuz örnek olayımızın çözülmesi. Bu dersimizde çözüm dördüncü aşaması olarak Y M defterinin arkadaşlar açılış kaydını yapacağız. Bir önceki dersimizde açılış bilançosunu düzenlemiştik. Açılış bilançosundan sonra Y M defterinde birinci madde olarak, yani Y M defterinin ilk maddesi olarak konularımızda da bunu anlatmıştık. Hatırlayacağınız gibi birinci madde olarak açılış kaydını yapıyoruz. Y M defterinin birinci maddesi her zaman açılış kaydı olur. bir Ekim iki bin on bir tarihindeki açılış kaydını düzenleyeceğiz. Nasıl düzenleyeceğiz? Verilen bilgiler arkadaşlar varlıkları ve kaynakları hesaplara aktarmıştık. Daha sonra bu hesapları bilanço yazmıştık. Şimdi bu hesapları aynı şekilde Y M defterine de kaydedeceğiz. Direkt hesaplara bakarak varlık hesaplarını ve kaynak hesaplarını ayrı bir şekilde e, Y M defterine kaydedebiliriz. Veya bilançoya da bakarak bilançodaki varlık hesaplarını ve kaynak hesaplarını Y M defterine kaydedeceğiz. Bilindiği gibi arkadaşlar hesaplarda varlık hesaplarında artışlar borca, azalışlar alacağa gelirdi ve varlık hesaplarında ilk kayıtlar devamlı borca yapılırdı. Kaynak hesaplarında da ilk kayıtlar devamlı alacağa yapılırdı. Burada bakın dikkat edin, varlık hesaplarının hepsi hep borca gelmiş, borç kısmına gelmiş. Kaynak hesaplarının hepsi ise bakın alacak kısmına gelmiş. Bu bir kuraldır arkadaşlar. Varlık hesaplarında ilk kayıtlar borca gelir, kaynak hesaplarında ilk kayıtlar alacağa gelir. Bilançoyu da bir önceki çözüm aşamamızda bakalım. Bilançoyu şu şekilde düzenlemiştik. Varlık hesaplarını aktifte kaydettik. Toplam yüz yirmi dokuz bin T L. Kaynak hesaplarında pasifte kaydettik. Toplam yüz yirmi dokuz bin T L. Şimdi ben buradan bakarak arkadaşlar varlık hesaplarını e, Y M defterinin açılış maddesinde birinci maddede varlık hesaplarının hepsini borç olarak kaydedeceğim. Çünkü varlık hesaplarında dediğim gibi ilk kayıtlar borca gelir. Yani bilançonun aktif tarafındaki tüm hesapları arkadaşlar borca kaydedeceğim. Burada dört tane dönem varlık, iki tane de duran varlık, toplam altı hesabı. Bakın ayrı ayrı söylemiyorum. Burada e, görünüyor. altı tane, toplam altı tane varlık hesabını, dört tane dönem varlık, iki tane de duran varlık hesabını borca kaydettim. Bilindiği gibi Y M defterinde borçlu hesaplar sola doğru yazılırdı ve tutarları da borç kısmına, bakın burada borç bölümüne yazılırdı. yüz kasa hesabı on sekiz bin, yüz iki sıfır bir Akbank hesabı dokuz bin, yüz iki sıfır iki Vakıfbank hesabı yedi bin, yüz elli üç ticari mallar yirmi beş bin, iki yüz elli üç tesis makine ve cihazlar otuz bin, iki yüz elli beş demirbaşlar kırk bin. Ben bunların hepsini borç tarafa kaydettim.
Bilançoya tekrar dönüyorum. Kaynak hesaplarında bakın iki, üç ve dört tane kaynak hesabım var. Bu dört tane kaynak hesabımda Y M defterinde açılış kaydında açılış maddesinde alacak tarafa kaydedeceğim. Bakın alacak tarafı sağa doğru yazılıyordu. Y M defterinde dördünü sağa doğru yazdım ve alacak bölümüne hesapların karşılarına tutarlarını yazdım. üç yüz banka kredileri otuz bin T L, üç yüz yirmi bir borç senetleri otuz beş bin T L, dört yüz yirmi satıcılar yirmi sekiz bin T L, beş yüz sermaye otuz altı bin T L. Zaten topladığınızda yüz yirmi dokuz bin, yüz yirmi dokuz bin borçlu alacak eşit verecek. Ve Y M defterinde birinci madde olarak arkadaşlar açılış kaydının düzenlemesini yapıyorum. Açılışta ver-, verilen bilgileri hesaplara döktüm. Hesaplardan sonra bilançoyu düzenledim. Bilançodan sonra da bu aşamada Y M defterinde açılış kaydını düzenledim. Burada yorumlayacak olursak şunu göreceğiz. Benim kasa hesabımda yani nakit param on sekiz bin T L, Akbank'ta dokuz bin T L, Vakıfbank'ta yedi bin T L, işte demirbaşlarım kırk bin T L gibi yorumlayacağız. İşte banka kredilerine borcum otuz bin T L, borç senetlerim otuz beş bin T L, satıcılara olan borcum yirmi sekiz bin T L, kendi sermayemde otuz altı bin T L gibi bunları yorumlayacağız. Açılış kaydını bu şekilde arkadaşlar Y M defterinin birinci maddesi olarak düzenliyorum. Tekrar söylüyoruz. Varlık hesaplarını her zaman ilk kayıtlar borca geleceği için borca yazıyorum. Kaynak hesaplarını her zaman alacağı kaydediyorum. Bu şekilde açılış maddesini düzenliyorum.